Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Evet, e, uzun boylu, saçları uzun, e, genç bir bayan. Karşısında e, saçları biraz gür, koyu saçlı bir erkek. Hemen hemen aynı boydalar. Bir yol ağzında konuşma yapıyorlar ve çok güzel bir göz aydınlıkları var. Bir e, mutluluk var, belki bir kavuşma ya da bir kutlama, güzel bir haber almışlar. Böyle sarmaş dolaş bir mutluluk e, içindeler. Hadi bakalım hayırlısı, havalar ısınmaya başladı, terlemeler başladı çocuklar. Evet bakalım, hadi bismillah. Şöyle yapıyoruz. Evet sevgili ikizler, fincanınızın dışında mutluluk var. Ama biraz fazla sıkıntınız var. Kafanızı neye taktınız? Ne için bu kadar tedirginsiniz bilmiyorum ama inanılmaz derecede sıkıntılarınız olmuş. Ee, çekirgeleri bilirsiniz. Büyük dev bir çekirge. <coughs> Ve bu çekirgenin üzerinde T, S, F, E harfi var. Ee, çekirge genelde ne derler? İşte çalışmaz, tembeldir, saz çalar, keyif yapar. Böyle biri olabilir. Yakın çevrenizden, yakınınızdan tanıdığınız biri olabilir. Ya da işte oğlunuz, eşiniz ve illallah edeceksiniz artık yeter, kendine bir gel gibilerinden. Bir kalabalık var burada, bayağı bir kalabalık var. Fakat bu kalabalık telaşlı ve tatlı bir bekleyiş içinde. Güzel bir göz aydınlığı alabilirsiniz. Bütün aile, akraba, belki bir düğün nişan olayı var ya da işte bir açılış yapacak olabilir yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız varsa. Bir ayrılık olmuş. Ee, bu ayrılıktan üç kişi zarar görmüş sanki. Ee, ve ortada bir erkek, zayıf, uzun boylu. Ee, adamın karşısında bir çocuk, diğer karşısında başka bir çocuk. Babalı, baba olabilir bu insan. Annelerinden mi ayrıldı veya çocuklar anneleri mi babalarını göstermiyor. Böyle biraz hüzünlü bir süreç olmuş. Hayırlısı. İkizler Burcu, şu içindeki sıkıntıyı ne zaman atacaksın? Ne zaman takıntılardan vazgeçeceksin? Ne zaman olmazı oldurmaya çalışacaksın bilmiyorum ama birazcık sabır. Ee, Meryem Ana çıkmış, sembolik. Ee, Meryem Ana biliyorsunuz e, bekaretin, masumiyetin simgesi.
Ve bunun hemen arkasında da kocaman bir salyangoz. E, salyangozu ben paraya yorarım, zenginliğe yorarım arkadaşlar. Meryem Ana'yı da belki çocuk hasreti çeken, işte çocuğu olmamış, bunun üzüntüsünü yaşayan e, sevgili bayan kardeşlerimizin belki niyetinin, dileğinin olacağını e, yorumlayabiliriz. Tabii ki her şeyi Allah bilir arkadaşlar. Evet, İkizler Burcu, sizden özür dileyen birileri var. Sizi kırmış. Bay bayan ikizler fark etmez. Artık böyle affetmenizi bekleyen birileri var. İnattan vazgeç. Murat, Mustafa, Musa bu isimle bağlantılı bir erkek. Karşısında Fidan, Figen, orta boylarda bir bayan. Orta yaş üstü insanlar bunlar. Anne baba olabilir. Belki böyle çocuklarını özlüyorlar. Belki anneniz, babanız, sizin yakınınız. Bunların yanına gitme durumunuz söz konusu olabilir. Eliniz kolunuz dolu, böyle bir ziyaret gündeme gelebilir. Deniz aşırı yollar çıkmış. Temiz göz aydınlığınız var. Ee, dediğim gibi ikizler, e, kafana takmaktan vazgeçersen e, olumlu sonuçlar alabilirsin. İnşallah hayırlısı olsun. Ee, böyle bir balık zıplamış. Bu pencereden bakıyor. Mecazen söylüyorum. Yani aslında kısmetin ayağına gelmiş ama sen görmüyorsun. Sanki sen görmüyorsun. Görmek mi istemiyorsun? Kafan mı dalgın bilmiyorum. Ama kısmet burnunun dibinde, onu söyleyebilirim. Şöyle yaparsak. Evet, kafa karışık, karman çorman, üçe koyuyor. Üçü beşi işte ne yapacağını bilemiyor. Boşa koyuyor, dolmuyor, doluya koyuyor, almıyor vesaire. Evet sevgili ikizler, sıkıntılarını biraz zorla da olsa atacaksın. Ee, bir bayan var, e, koyu saçlı bir bayan, kimdir bilmiyorum ama bu bayandan büyük bir müjde gelecek hanenize. Dev bir güvercin, böyle karnı dolu, belki hamile, kısmet üstüne kısmet haberiniz gelecek. Atınız zaten hanenize girmiş. Şeklen gördüklerimi söylüyorum. Çok zorlayarak gelmiş. Zorlu, dağlar aşmış, denizler aşmış, belki hakikaten çok zorlu bir süreçten geçmiş. Ama o kadar güzel, o kadar aydınlık ki siz bile sürprizlere belki de şaşıracaksınız. Allah Allah, hiç beklemiyordum, nasıl oldu der gibi. Kapılarınız açılıyor. Kafanızdaki takıntılardan kurtulun. yirmi iki Temmuz geldi dilime. Nedir bilemem. Ama bu tarihlere dikkat edelim.
Yani vesvese, kuruntu bunlardan kurtuluyorsun. Seni üzmüş, seni sıkmış, sana zarar vermiş ne varsa artık bunları atıyorsun geriye sevgili İkizler Burcu kardeşim. İnşallah diyelim tabii ki. Temiz haberleriniz var, müjdeli haberleriniz var. Anahtarlarınız gözüküyor, kapılarınız açılacak. İnşallah Rabbim hakkınızda hayırlısını söyler. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Her şeyin en iyisini, en doğrusunu Yaratan bilir. Sevgiyle kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanları ihmal etmeyelim lütfen. Bir kap su, bir kap mama, hayvanlarımızın ihtiyacı olan bu. Ve hayvan satın almayalım. Hayvanlarımızı sahiplenelim diyorum. Allah'a emanet ediyor, ediyorum sizleri. Sevgi dolu, mutluluk dolu, huzurlu günler diliyorum. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.